Evet arkadaşlar. Video kaydına girmişiz. Arkadaşlar GB'mizi çektik. GB'mizi çektik. Skill açıyoruz ve de upgrade yapacağız. Hemen şöyle 70 skill'imizi de açalım. Şöyle. Tamamdır. Biraz şöyle bozalım şunları artık. Sonunda. Bunu yaptık. Böyle olacak. Ondan sonra acaba bu. Aa, şey alacağız biz daha. Arkadaşlar unuttum onu. Şurada mıydı? Scroll of Shield'da mı? Magic Shield miydi? Aynen. Aynen. Çok para harcadık yine. Bu arada. Cidden çok harcadık. Tamam. Şimdi Seal Exchange alacağız. Çarımız bir 83'te olsun. Kafamız komple bir çıksın arkadaş düşüneceğimiz şeylerden. Düşünmeyelim çok fazla. 5.5'a da gördüm var ya. Aslında 75'i de açabiliriz. 10. Ama işte çok para yeririz yani. Çok para yenir yani. Onun yerine upgrade bana daha çok cazip geliyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi şuradan Birkaç item bakalım. Dark Vein. Dark Vein denesek mi ki? Dark Vein'i hiç yanarsak çok zarar ederiz arkadaşlar. Cidden onu çok zarar ederiz. Dark Vein bizi zararı çok fazlasına sokuyor. Şunu da bir kırdıralım. 83 olalım direkt. Arkadaşlar görüyorsunuz direkt, direkt atlıyor yani. Şey yapmıyor hiç. F2 de normal skill koyalım. Abi tamam mı? F3 mü? Artık yani çoğunluğunda bu şekilde dizerim. Bunu işte X şimdi sonra bunu sonra tekrar spike şu an. 75'imiz yok çünkü. Ciddi anlamda 75'imiz yok. Tamam, şöyle şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım şimdilik. Şunu da şöyle yapalım. Şey alacağız zaten. Arkadaşlar şu an en mantıklı hareketi yapmamız lazım. Yapacağımız. Ciddi anlamda en mantıklı hareketi yapmamız lazım ki bizim hem zarara girmeden hem de yapacağımız upgrade'de bizi çok batırmayacak bir şey olması lazım ki. Tamam, elimizde bir silah olsun, bir şey olsun ama lakin dediğim gibi bizi götürmesi lazım. Neyse hemen bir yandan ayarlayalım şunları. Evet arkadaşlar, hemen şöyle. Aslında var ya, açıp gitme basma şansımız olsa çok güzel olur. Lan. Tamam. Tamam peki. Yok. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Şu köşemize gidelim. Başlayalım.
Tamamdır. Arkadaşlar Dark Vayne var. Özellikle Dark Vayne'i geçirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun. O yüzden bir hemen ikisini şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir artı 3 yapalım. İkisini de. Şimdi arama. Ne? İşte bu can sıkıyor ya. Bayağı bir can sıkıyor işte. İşte açıdan bayağı bir can sıkıyor yani. Daha yeni basıyorduk ya, tamam. Bir şey yapmadım daha. Başka da piyasada zaten Dark Vayne yok herhalde. Abi çok saçma ya. Cidden çok tadım kaçtı. Ne denek abi, 8'e deneyeceğiz yani. 8 çıtın deneyeceğiz. Mecburi belli ki. 8, 9, 9 tane ona. Gel baba sen 3'ünü daha ver bize ya. Keyif vermedi yemin ediyorum bana şu an. Vermedi. Tamam. Verdi bunu. Evet. Şimdi başlayalım. Geçirme abi. Çok güzelsin. Seni Trina'ya atmak zerre istemiyorum. Geç baba. Sen ciddi olmuyorsun ya. <laughs> Ay. Hadi babacım be. Ya ver bir 8 ya. Ver bir su. Bir suyu hürmetine ya. Musluklar açılsın. Ver lan oğlum. Ver lan. İki preview hakkı var aga. Geçti. Ver oğlum. O. Bunu ver. Tamam lan. Bunu ver lan. Bunu ver. Evet, ondan istiyorum. Hadi. Ne? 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 Abi tamamen upgrade hüsran bir şey. <laughs> Dediğim her sözü geri aldım arkadaşlar. Upgrade biraz hüsranlık. Cidden hüsranlık yani. Niye böyle oldu ya? Çok keyifsiz oldum ya. Cidden çok keyifsiz oldum arkadaşlar. Arkana chest diyor. Abi bunu da alalım. Ya bu stage kaça kadar veriyor? Biz bunu bir hareket yaptık ama. Ha, stage 10'a kadar veriyor. Stage 10'a kadar veriyor. Bize çıkan o sırada. <laughs> Abi nerede kartı 3? Rap ver bari de yandan kalsın. Ah. Yani keyifsizdi be usta. Tatsız abi, hoşuma hem gitti hem upgrade. Ah, neyse arkadaşlar, başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yine hüsran.